Günaydın Dilek.
Günaydın dış ses.
Nasılsın bugün?
Bugün daha iyiyim düne göre. Çünkü dün konsept dışı kaldım biliyorsun. Bu benim modumu düşürmedi ama bugün daha güçlü geldim buraya. Esra'ya inat bugün kıyasıya yarışacağım.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun peki?
Ünlü, yabancı bir hanımefendinin ismini de vermek isterdim ama vermek istemiyorum. Kendisinin hem kozmetik markasıyla anlaşması var, hem modayla anlaşması var ve çok bilindik, tanındık bir insan. Onun tarzını çok beğendiğim ve sevdiğim için onun yolundan ilerlemeyi düşünüyorum ve çok büyük bir sürpriz yapacağımı düşünüyorum.
Bir an önce alışverişe başlayalım mı?
Evet, hemen başlayalım.
Günaydın Özlem.
Günaydın ses.
Elindeki karta hayalindeki konsepti yazdın mı?
Yazdım.
İpucu verebilir misin?
Eğlence diyelim.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Hadi başlayalım alışverişe.
Günaydın Esra. Bugünün konseptinden bahseder misin?
Bugün konseptim hayalimdeki kombin. Hayalimi tabii ki de seninle paylaşmayacağım. Bu zarfın içinde yazıyor.
Alışverişe başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Günaydın Hülya. Senin hayalinde nasıl bir kombin var?
Benim hayalimde neler neler var. Zaten yaz yaz bitmedi dış ses. En uzun ben yazdım. Çok güzel hayallerim var bugün. Küçük bir ipucu vereyim sana. Hayallerimin içinde jet var. Anlayamazsınız.
O halde alışverişe başlayalım mı?
Hadi görüşürüz.
Günaydın Eda. Nasılsın bugün?
Bugün çok güzel bir gün. Çünkü dün oğluşumu çok özlediğim için biraz moralim bozuktu. Ağlıyordum hatta. Ama dün akşam onu mıncık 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 sevdim, öptüm. O yüzden mutluyum.
Hayalinden bahsedebilir misin bize?
Hepsini söylemeyeceğim ama ipucu verebilirim. Gezmeyi ve uçmayı çok seviyorum. Şimdilik bu kadar. İlerleyen alışveriş kombinlerimi yaparken de sen belki birazcık daha bir şeyler anlarsın.
Vakit kaybetmeden hayalindeki kombin için alışverişe başlayalım o halde.
Hadi başlayalım.
Günaydın Aleyna. Bize konseptini açıklayacak mısın?
Söyleme.
Neden?
Jürilerimiz bile bilmiyor konsepti. Sana mı söyleyeceğim?
Bir an önce alışverişe başlayalım mı?
Bay bay.
Hayalimdeki kombin şıklığı için Pendik sokaklarını karış karış gezen kızlarımızın koşturmasına tanık olmak için Esra'nın yanındayız.
Kumaş bakıyorum şu anda elbisem için. Bayağı iddialı ve bayağı güzel bir elbise diktireceğim. Kumaşların fiyatı ne kadar beyefendi?
90, 115, 150.
3 metre kadar siyah kumaş almayı düşünüyorum. Yarım metre kadar da bu ikisinden birine karar vereceğim. Ben kararımı vereyim, sonra kasada görüşelim.
Esra seçtiği kumaş için 250 lira ödeyerek terziye doğru yola çıkıyor.
Merhaba.
Eda, sen kombin denedikçe benim kafam daha çok karışıyor.
Fotoğraf çekmeyi çok seviyorum.
Konseptini tahmin etmekte zorlanıyorum.
Bence sana bu kadar ipucu yeterli ses.
Nasıl bir kombin denedin anlat bakalım.
Kahverengi bir şalvar pantolonum var. Çok tatlı koton bir kumaş. Böyle biraz eskitmeleri, yaşanmışlıkları var. Üstüne kuşlu bir tişörtüm var ve kadife fitilli böyle şişme bir montum var.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
200 TL montum, 70 TL tişörtüm, şalvar pantolonum da 180.
Baby, tonight we gonna lose ourselves tonight.
Gonna feel so good all night.
Dün iki yeni yarışmacı aramıza katıldı ve ikisi de konsept dışı oldu. Bu konuda ne söyleyeceksin?
Burası bir yarışma programı, moda programı fakat daha İspanyol paçayla bol paçayı ayırt edemeyen, bilmeyen iki kızın burada ne işi var diyorum.
Öncelikle ilk günün günahı olmaz. Yani ilk gün çok heyecanlıydım. Çünkü böyle bir platformda ve o değerli jürinin karşısında olmak çok zor. Ben Eda'nın yerinde olsaydım en azından Uğurkan Bey beni çok şık buldu. Rüküş olup orada kombin içi olacağıma şık olup kombin dışı olmayı tercih ettim.
Her zaman herkes ilk girişte böyle büyük beylik beylik laflar ediyorlar ama bunların altlarını doldurmak gerekiyor.
Sohbetimize diğer kombininde devam edelim mi?
Tamamdır sesçim.
Tatam.
Nasıl bir kombin denedin anlat bakalım Aleyna.
Çok güzel, şık bir tulum giydim.
Bu tulumu nasıl tamamlarsın peki?
Bunun altına yine nude rengi bir yüksek topuklu ayakkabı giyerim. Saçlarımı yine toplarım. Bunun da fiyatı 2000 TL.
Bu arada Eda'nın bir iddiası var. Sanırım duymak istersin.
Hülya ve Aleyna 4 aydır burada olduğu için Zeynep'i de benden daha iyi tanıyorlar. Zeynep'in hassas noktalarını, kırmızı çizgilerini çok iyi biliyorlar. Ve ben şunu düşünüyorum, Hülya ya da Aleyna Zeynep'in hassas noktasını söylemiş olabilirler diyorum.
Kanıtlasın. Gerekirse Damla'yla konuşulsun, yine kanıtlansın. Ayrıca ilk günden beri Zeynep'le birlikteyiz. Daha önce yapsaydık biz bunu yapardık zaten. Bu kadar kalbimize kötü niyet olsaydı. Ne saçmalıyorsun sen?
O küçücük kızın bunu akıl edebileceğini düşünmüyorum ben. Ve Hülya ve Aleyna da tartışma alevlenene kadar hiçbir şekilde yerlerinden dahi kalkmadılar.
4 aydır biz bu evdeyiz Eda'cığım. Sen daha yeni geldin ya. Nerede durman gerektiğini bir bil önce.
Şu yeni kız yeni geldi muhabbetini de bir çıkaralım. Benden sonra gelenleri, benimle gelenleri hepsini bir bir elediğime göre artık ben yeni kız değilim.
Kıyafetine karar verebildin mi peki?
Dış ses, ben kararımı vereceğim. Giyinip geleyim kendi üstümü, sonra konuşalım. Bay bay.
Aleyna'nın seçtiği elbise 900 lirayken doya doya modaya özel indirimle 700 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor.
Ta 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 tam.
Spor ve şık bir kombin denemişsin Özlem.
Şimdi böyle bir kot yelek giydim. Üzerine böyle bir takı taktım. Şimdi birkaç eldiven falan aksesuar baktım ama bu tam istediğim gibi değil. Biraz daha deri görünümlü istiyorum. Ama belki aklımda kalabilir. Bu da olabilir. Hiçbir şey bulamazsam. Birkaçına da kafamda karar verdim galiba.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış?
620 liraymış.
Aksesuarının fiyatını da öğrenelim mi?
480 ama bana küçük bir indirim yapacağız değil mi?
Kombinine karar verdin mi?
Evet, birkaç beğendiğim bir şey alacağım.
Kasada görüşelim o zaman. Özlem'in seçtiği parçaların fiyatı 400 lira tutarken doya doya modaya özel indirim alarak 300 lira ödeme yapıyor. Esra, Tuhafiyeden ne alacaksın?
Elimdeki bir vatka. Üstüne parça dikiliyor ve omuzlarımız daha geniş görünüyor.
Seçim yapmadan önce sana bir sorum olacak. Dün Eda'nın podyumda yaptığı açıklamalara Hülya'nın gösterdiği tepkiyi nasıl buluyorsun?
Hülya ne oldu ki? Neden bu kadar çıldırdın ki? Altında kesinlikle doğruluk payının olduğunu gösteriyor Hülya'nın bu kadar çıldırması bana göre.
İçimi dışımı ortaya döktünüz. Rahat mısınız? Mutlu musunuz? Elinize ne geçti?
Dün podyumdaki tavrından sonra Hülya'yı bir yaptırım bekliyor biliyorsun ki. Sence ne olabilir?
Hülya'yı bence çok güzel bir yaptırım bekliyor. Hülya'nın kesinlikle ama kesinlikle kural ihlali yaptığı için diskalifiye olmasını istiyorum. Kesinlikle ayılıp bayılabilir. Kesinlikle ama kesinlikle diskalifiye olmasını istiyorum. En ağır şekilde.
Yapacak bir şey yok. Cezamı çekeceğim.
Buradan neler alıyorsun peki?
Sadece vatkamı alıyorum. Ben kasaya gideceğim. Kasada görüşelim.
Aldığı vatkalar için 7,5 lira ödeme yapan Esra terziye doğru yola çıkıyor. Bu arada Dilek ayakkabı seçimine geçmiş bile.
Ayakkabılarıma bakar mısınız siz?
Model olarak ikisi de aynı değil mi?
Ama ben asla karar veremiyorum.
Genelde kararsızsın sanırım.
Siyahı tercih edeceğim ya bununla birlikte.
Ama birine karar vermen gerekiyor.
Evet, ben kararımı verdim hatta. Kasada görüşelim olur mu sesçim?
Çantasına da karar veren Dilek, ayakkabı ve çanta için 150 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Birine mi benzemeye çalışıyorsun sen?
Kleopatra oldum. İzmirli Kleopatra.
Elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
Elbisem 1000 TL.
Kararını verdin mi?
Kararımı vermiş de olabilirim, vermemiş de olabilirim. Bir üstümü değiştireyim, konuşuruz dış ses.
Hülya seçtiği elbise için 500 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor.
Dış ses, bir dakika durabilir miyiz?
Ne oldu Özlem?
Geçen gün Aleyna bir konsept yapmıştı. Orada aynen pamuk şeker gibi olmuştu. Ona bunu hediye almak istiyorum. Aleyna'cığım geçen gün aynen buna benziyordun. Bu sana benim küçük bir hediyem olsun.
Fiyatı ne kadarmış pamuk şekerin?
Ne kadardı acaba bu? Tamam, hemen alıyorum.
Sen ödemeni yaparken biz de Esra'nın yanına gidelim.
Kumaşçıya geldim. Buradan bir kürk alacağım. Çünkü o muhteşem elbisemin üzerine bir kürk atacağım.
Burada kürk var mıymış?
Evet var. Beyefendi kesiyor hatta. Sen gelmeden ben her şeyi ayarladım.
Replika kürk alıyorsun sanırım.
Sahte kürk.
Omzuna mı atacaksın bunu?
Şöyle simsiyah bir elbise diktiriyorum. Şunu da şöyle omuzuma atacağım ve harika bir hava katacağım diye düşünüyorum.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Yani 80 lira tutuyor da senin için 40 lira.
Ay, çok güzel bir indirim aldım bak. 80 dedi, 40'a düştü direkt.
Alıyorsun değil mi kürkünü?
Boynumda zaten, ben hemen ödemesini yapacağım.
Konseptinle ilgili bir ipucu buldum sanırım.
Nedir, nedir?
Bu kez de ben söylemeyeceğim. Kombininin detaylarından bahseder misin?
Pamuklu bir kumaş var, yumuşacık. Annemin en sevdiği kumaşlardan. Asla naylon olmayan, merserizesi olmayan çok güzel bir kumaş. İçime de bir tane minik bir crop attım.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Takımın hepsi 320 TL.
Nasıl bir ayakkabı tercih edersin bu kombine?
Düz, lastik, spor bir ayakkabı tercih edeceğim.
Esra'nın dün Hülya ile ilgili açıklamasından sonra Hülya kural ihlali yaptığı için yaptırım alacak biliyorsun ki. Sence nasıl bir yaptırımı olabilir bu durumun?
Öncelikli olarak canıma değsin. Çünkü burada sürekli kurallar var, kurallar var, fiziksel temas olamaz, kurallar var, kurallar var diyor. Ama kuralları kendisine gelince kurallar yok oluyor. Koskoca jüriyi kandırıyorsun sen. Ve Zeynep bunu bildiği halde asla gelip burada sen o kadar kötü cümleler kurduğun sırada Zeynep elenirken dur ben giderken bunu da patlatıp gideyim demedi kız. Sen o cümleyi kurmasaydın Zeynep bize bunu dahi söylemezdi. Çünkü o güne kadar hiç söylemedi Zeynep. Gittiği zaman söyledi çünkü sen çok kötü konuştun arkadaşınla alakalı ve çok ağır şekilde cezalandırılmasını istiyorum. Çünkü kural ihlali yaptı. Büyük bir yaptırım olmasını bekliyorum.
Esra ve Eda çok beklersiniz bir küpe yüzünden diskalifiye edilmemi. Alınmamış bir şey almış gibi gelmedim buraya. Artık Zeynep'in arkasından hakkında hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum. Buradan gitti. Benim hatam demek istiyorum tamamen. Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Tabii ki cezama razı olacağım ama çok beklemeyin. Bence bu kesinlikle diskalifiye olmayacak.
Peki kombinine karar verdin mi?
Evet ama sana söylemeyeceğim.
O zaman ne yapıyoruz?
Kabine önce üstümü değiştiriyorum. Sonra kasada buluşalım mı dış ses?
Biz seni kasada bekliyoruz o halde. Seçtiği kombin için 20 lira indirim alan Eda 580 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Özlem, kumaşçıda ne arıyorsun?
Ben şimdi pelerin ve eldiven istiyordum. Çok aradım ve bulamadım. O yüzden de kumaşçıya geldim. Kafamdaki kumaşları bulup bakıp almak istiyorum.
Nasıl bir kumaş arıyorsun peki?
Tül ve deri.
Özlem seçtiği kumaşlar için 150 lira ödeyerek alışverişine devam ederken biz de Esra'nın yanında alıyoruz soluğu. Esra iki farklı bot denemiş bile. İkisinin arasındaki farkı anlatır mısın?
Birinde şöyle süet, birinde de şöyle rugan ayakkabı.
Bu şekilde mi çıkacaksın yoksa podyuma?
Yani konseptim gereği böyle şeyler olabilir. Sonuçta bir hayal kuruyoruz ve sürekli normal hayatımızda iki çift ayakkabı aynı oluyor ama hayalimde değişik olabilir bence.
Fiyatlarını öğrenelim mi peki?
Botumun fiyatı 700 TL, ikisi de 700-700, çantamın fiyatı da 400 TL.
Bir an önce karar versen iyi olur.
O zaman ben hemen kasaya gidiyorum. Kasaya gel, kasada görüşelim.
Ayakkabı ve çantası için doya doya modaya özel indirimden faydalanarak 150 lira ödeyen Esra hız kesmeden alışverişine devam ediyor. Bakalım Aleyna'nın alışverişi ne durumda? Aleyna, elimde ne var görüyor musun?
Kartımı ver. Ne işi var sende bunun?
Sana kartı alacağımı söylemiştim hatırlarsan.
Ya inanamıyorum sana. Alamazsın kartımı. Hangi ara aldın?
Bak bakalım açmış mıyım?
Açmamışsın.
Sadece alabileceğim Göstermek istedim. Bu arada çok az zamanın kaldı.
Ben üzerimde ablaya ölçü vermem gerekiyordu işte. Sen git kızların yanına, biz seninle ayakkabıcıda buluşalım, olur mu?
Anlaştık Aleyna. Hayalimdeki kombin şıklığında Hülya'nın ayakkabı seçimini inceliyoruz.
Yıkılıyor ayakkabı. Bakar mısın? Pendik'teki en sevdiğim ayakkabıcıdayım biliyorsun. Bayıldım yani.
Kararını verdin mi?
Karar verdim. Hadi kasaya gidelim dış ses.
Seçtiği ayakkabı ve çanta için 250 lira ödeyen Hülya alışverişine devam ediyor. Merhaba Eda.
Sana kopya vereyim. Neredeyiz?
Aksesuarcıdayız.
Ama takı almayacağız.
Ne alacaksın peki?
Şapka.
Nasıl bir şapka arıyorsun peki?
Sarı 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 şapka tercih edeceğim.
Karar verdiysen kasada buluşabiliriz. Çok az zamanın kaldı Eda.
Dış sesim yine beni stres etmeye başladı. Süren azalıyor. Tik tak tik tak tik tak yapıyordu oradan.
Şapkaya kaç lira ödedin peki?
30 TL ödedik ve gidiyoruz. Teşekkür ederim.
Kızlarımız hayallerindeki kombinleri tamamlamak üzereyken Özlem yeni bir ayakkabı deniyor. Seçtiğin kıyafetlerle ayakkabılarını bağdaştıramadım Özlem.
Çok kafa karıştıracağım bugün. Senin de bayağı kafanı karıştırdım.
Benim kafam yeterince karıştı Özlem. Bu arada Aleyna'dan nasıl bir kombin çıkar sence?
Hülya başroldür. Aleyna da <laughs> herhalde yanında beraber. Şu birkaç bölümlük giren karakterler var ya, o olabilir.
Ben başrol, Aleyna da yan karakterse sen de figüransın Özlemcim. Böyle boş yorumlara hiç gerek yok. Figüransın. Bir iki hafta sonra da buradan gideceksin, üzgünüm.
Ayakkabına karar verdin mi peki?
Verdim.
O zaman kasada görüşelim mi?
Görüşüyoruz.
Özlem seçtiği ayakkabı ve çanta için doya doya modaya özel indirim alarak 150 lira ödeme yapıyor. Bu arada Dilek de aksesuarına karar vermek üzere. Sadece iki parça mı alacaksın?
Oh evet, ben zaten çok fazla bir şey takmak istemiyorum. Bu ikisini alacağım.
Seçtiği aksesuarlara 75 lira ödeyen Dilek alışverişini tamamlamak üzere. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi başka bir mağazaya gidiyoruz. Bir iki tane daha eksiğim var. Onları hallediyoruz ve işimizi bitiriyoruz. Kolay gelsin, teşekkürler.
Eda ayakkabısını ve çantasını seçmiş. Konsepte hazır görünüyor.
Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Gidiyorum. Çıkacağım ve gideceğim şu anda.
Ayakkabılarının fiyatı ne kadarmış?
495 TL.
Çantanın fiyatı ne kadarmış?
450 TL.
Ayakkabına ve çantana karar verdin mi?
Evet dış ses.
Hemen kasaya geçelim.
Fiyatı ne kadardı çanta ve ayakkabımın? Doya doya modaya özel 150 TL alalım. Tam 150 TL ayarlamıştım. Buyurun lütfen. Teşekkürler.
Eda eksik parçalarını tamamlamaya giderken Esra da aksesuar seçimine geçiyor.
Bir gözlük aldım. Bir de şöyle bir aksesuara karar verdim.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
104,5 yapıyor. Benim 102,5 TL'm var. Olur değil mi? <laughs> Tamam, o zaman ben kasaya geçiyorum. Bunların ödemesini yapacağım.
Aksesuarlarına 100 lira ödeyen Esra alışverişini tamamlamak üzere. Bakalım diğer kızlarımız ne durumda? Nasıl gidiyor alışverişin Aleyna?
Ayakkabı denedim.
İçine sindi mi peki?
Sevdim. Büyük ihtimalle de alacağım. Bir de çanta bakacağım buradan.
Fiyatı ne kadarmış?
300 TL'ymiş dış ses.
Pazarlık için seni kasada bekliyoruz o zaman.
Geliyorum, bay bay.
Aleyna seçtiği ayakkabı ve çanta için doya doya modaya özel indirim alarak 100 lira ödüyor. Bu arada Eda gözlüğünü seçmiş bile.
Nasıl oldu sence?
Çok güzel görünüyor.
Fiyatı nedir? 50. Sokak hayvanlarına yardımda bulunuyorum. Senin de katkın olmuş olur. O zaman abinin de katkısıyla mamamızı da alacağız. Bugün alışveriş paramızı arttırıyoruz çünkü.
Vakit kaybetmeden ödememizi yapıp çıkalım o zaman. Hülya'yı yine kumaşçıda buluyoruz. Ne yapıyorsun Hülya?
Son bir tane kumaş aldım. 40 lira vereceğim bunu da, çıkacağım buradan. Şöyle buyurun, hemen fişi de alayım.
Seçtiği kumaşa karar veren Hülya alışverişini tamamlıyor. Pendik'teki 2 saatlik alışveriş süresinin sonuna yaklaşırken Aleyna'nın yanındayız. Nasıl bir aksesuar arıyorsun Aleyna?
Tek taş mı alsam dedim. Bir de şöyle bir küpe aldım. Fazla olmaz bence. Bir aksesuar, hani görünüşte güzel olsun. Hemen kasaya geçiyorum.
Hadi kasaya geçelim o zaman.
Merhaba. Ne kadar tuttu? 44 ama bana 40 TL. Hemen veriyorum. Fişimi alıyorum, takımı alıyorum. Dış ses alışverişim bitti.
O zaman ne yapıyoruz?
Kızların yanına gideceğiz. Giderken de ben elbisemi terziden alacağım. 50 TL ödedim. Sonrasında da kızların yanına gidip seninle buluşacağım orada tekrardan. Gidiyorum.
Hadi gidelim o zaman. Dilek, çok az zamanım kaldı. Alışverişin ne durumda?
Vaktim azalıyor dış ses. Bir tane askılı istiyorum. Siyah askılı, beyaz askılı fark etmez. Hayalimdeki gömlekti, nelerle karşı karşıyayım Allah'ım. Ha, bunu alabilirim. Ne kadar bu? Son fiyatın mı? Gerçekten mi? Bak dakikam yok. Terziye gideceğim daha. Ay sen ne fenasın. Tam hadi alabilir miyim bunu?
Crop atlet için 45 lira ödeyen Dilek de alışverişini tamamlıyor. Alışverişin bitti mi?
Bitti alışverişim.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Toplanma alanına gidiyoruz.
Sen buluşma noktasına giderken biz de Eda'nın yanında alıyoruz soluğu. Bütçesinden kalan parayla kedi ve köpek maması alıyor Eda.
Ya evet.
Gerçekten ince bir davranış. Alışverişin nasıl geçti anlat bakalım.
Sosyal sorumluluğumuzu da yerine getirdik. Eğlenceliydi. Kombinimden çok eminim. Bugün jüriden tam puan almaya gidiyorum.
Hadi gidelim o halde.
Hadi gidelim.
Esra, alışverişin nasıl geçti?
Bugün yine 20 tam puan almaya çok hazırım. Sen hazır mısın?
Peki jüri kombinini tahmin edebilecek mi?
Yani aslında beni gördüğü zaman bir o havada bir kadın olduğumu anlayacak ama ne yaptığımı bence asla anlayamayacak.
Kızların yanına gidelim mi?
Gidelim.
Özlem, alışverişin nasıl geçti?
İstediğim taşlar alamadım.
Eksik parçan var mı peki?
Eksiğim yok, sadece aksesuar ama hani yani konseptimin çok etkileyeceğini düşünmüyorum.
Kızların yanına gidebiliriz o halde.
Hadi gidelim.
Pendik'teki 2 saatlik alışveriş süremizin sonuna gelirken kızlarımızla buluşma noktasında bir araya geliyoruz. Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
O elindeki de ne öyle Özlem?
Bu pamuk şekeri geçen gün Aleyna'nın yaptığı konsept aynen buna benzemişti. Kendisine hediye etmek istiyorum izninizle.
Teşekkür ederim. Çok severim.
İnşallah kalbin de buna...
Teşekkürler.
Ay, bunda bile yani birbirinize vermeseniz, Bunda bile ikili oynamasanız.
Çok mutlu oldum.
Dış ses, benim de bir hediyem var. Esra'ya vermek istiyorum izniniz olursa. Kendisi çok tatlı bir insan olduğu için sürekli ağlıyor. O yüzden ben bana verilse çok mutlu olurdum mesela.
Bence sen o şekeri sana verilmiş olarak kabul et ve sana afiyet olsun. Dün ağlamadın ama bugün ağlarsın büyük ihtimalle. O şekere ihtiyacın olacak. Yerine geçebilirsin.
Sen reddedilmeyi çok seviyorsun herhalde.
Teşekkürler.
Çünkü Esra'nın hediye kabul
Ay hemen bu da savunmaya... Sen de hemen savunmaya geçtin.
Avukatı konuşuyor. Avukatı konuştu.
Aynen savunmaya geçti.
Bravo.
Reddedilmeye devam.
Kızlar yiyin de biraz sakinleyin ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Kan şekeriniz düşmüş sizin.
Esra çok doğru bir hediye getirdi. Bu kadar da fevri olma ama her hediyeye böyle yapıyorsun ya.
Esra'nın bu hareketi.
Baksana Aleyna nasıl da keyifle yiyor.
Afiyet olsun. O lafın üstüne de nasıl böyle yiyor iştahla gerçekten bravo.
Ben sizin gibi değilim. Pamuk şekeri çok severim. Ciddiye almadığım için gayet de yiyorum. Siz her şeyi ciddiye alıyorsunuz.
Aynen öyle.
Her şeyi bu kadar ciddiye almayın bence de kızlar. Herkes hazır olduğuna göre doya doya moda evine doğru yola çıkalım isterseniz.